Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KPSS tarihe nasıl çalışmalıyım? Öncelikle KPSS tarihe sıfırdan başladığınız için ilk etapta konu anlatımı yapıyoruz. Konu anlatımı yapmadan önce bu konu anlatım videolarını izlememiz gerekiyor. Eğer dershaneye gidiyorsanız dershanedeki hocanın konu anlatımını dinleyerek, eğer dershaneye gitmiyorsanız evde kendi başınıza hazırlanıyorsanız YouTube'da videolar var. Ramazan Yetkin hocamızın ve Aydın Yüce hocamızın ve ekstradan Mehmet Celal hocamızın videolarını izleyebilirsiniz. Size hangisi uygun geliyorsa, kendinize hangisini yakın hissediyorsanız ve daha iyi anlıyorsanız onlardan birini seçip izleyerek başlayabilirsiniz. İlk etapta videoyu izliyoruz. Videoyu izledikten sonra konu anlatımı kitabımızdan veya video notları, benim hocam video notları var. Ondan da çalışabilirsiniz arkadaşlar veya kendiniz farklı farklı kaynaklardan bir konu anlatımı hazırlayıp çalışabilirsiniz. Bunu yapan arkadaşlarım da oldu. Yalnız ben bu kadar uğraşmadım açıkçası. Hazır bir konu anlatım kitabından konuyu çalıştım. Bu konuyu çalıştıktan sonra ardından kısa kısa önemli nokta atışı olacak şekilde önemli kısımları yazdım sadece. Uzun uzun bir özet çıkartmadım. Ve bu önemli kısımları haftada bir gün tekrar ettim. Örneğin 4-5 haftada 4-5 üniteyi bitirdim. Bu 4-5 üniteyi bitirdikten sonra haftada bir gün en fazla yarım saat, bir saatinizi almaz. Sadece bir okuma yapıyorsunuz ve bu okumayı bu çıkardığınız özetlerden yaptığınız için zaten kısa özetler aldığınız için çok da uzun sürmüyor. Ve bu bilgiler bilinçaltınıza yerleşiyor. Bilinçaltınıza yerleştiği için tarihte çok başarılı olacaksınız sınavda. Bu çalışma yönteminden çok verim aldım. Dilerim siz de aynı şekilde verim alırsınız. Denemenizi tavsiye ederim. Tarihte tüm konularınızı bitirdikten sonra ise mutlaka ders denemesi çözmenizi tavsiye ediyorum. Tarih biraz nankör bir ders. Daha kolay unutulan, hafızada aslında çok tutamadığımız bir ders olduğu için unutuyorum, yapamıyorum, ben tarih dersini yapamıyorum, işte unutuyorum gibi kendi kendinize yakınıyor olabilirsiniz. Ben de öyleydim, aynı şekildeydim. Hatta tarihe sıfırdan başladım. Yani lisede de tarih dersim iyi değildi açıkçası. Ve tarihe sıfırdan başlamama rağmen bu çalışma yöntemimle netlerimi en üst sınıra taşıdım.
İlk ünitemiz İslamiyet öncesi. İslamiyet öncesi Türk tarihinden en fazla bir soru çıkabilir KPSS sınavınızda. Bundan sonraki konumuz Türk İslam tarihi konusu. Türk İslam tarihi konusundan bir iki soruyla karşılaşabilirsiniz. Ardından Osmanlı kuruluş tarihi ile ilgili sorular gelecek. Osmanlı kuruluş tarihinden ise bir soru gelebilir. Kuruluş tarihinden sonra Osmanlı yükselme dönemi. Osmanlı yükselme döneminde Fatih, Kanuni gibi padişahlarımız var. Önemli bir konu. Buradan da bir soru, bir veya iki soru çıkabilir. İki soru çıkacağını sanmıyorum. Aslında bir soru çıkar. Yükseliş tarihinden sonra ise duraklama dönemimiz var. Osmanlı duraklama döneminden ıslahatlarla ilgili belki soru çıkabilir veya padişahlarla ilgili de çıkabilir. Osmanlı duraklama döneminden de yine bir soru çıkabilir. Duraklama döneminden sonra Osmanlı gerileme dönemi. Osmanlı gerileme döneminden de yine bir iki soru çıkabilir. Osmanlı gerileme döneminden sonra ise dağılma dönemi var. Dağılma dönemindeki padişahlar çok önemli. Yaptıkları ıslahatlar çok önemli. Bunların hepsini aklımıza tutmak oldukça zor. Örneğin Abdülaziz ve Abdülhamit, bunları çok sık karıştırıyordum. Sizin de belki karıştırabileceğinizi düşünüyorum. İkinci Mahmut, Abdülhamit, İkinci Abdülhamit ve Abdülaziz'in ıslahatları. Bunların hepsini adımız gibi bilmemiz gerekiyor. Bunların yaptıkları sarayları, bunlar dönemindeki gelişmeleri bilmeniz gerekiyor. Bunlar da akılda tutmak oldukça zor ama zamanla tekrar ederek, sorularda karşılaşarak aklınızda kalıcı oluyor. Yani bunları akılda tutabilmeniz için sık sık ezber, sık sık tekrar gerekecek. Vakit buldukça tekrar etmeniz gerekecek. Günlük yaşamda bunları tekrar edip hani mesela yani KPSS hazırlandığım dönemde şöyle size örnek verebilirim. KPSS hazırlandığım dönemde arkadaşlarımla veya kardeşimle bir yere gittiğimizde Beylerbeyi Sarayı, işte şu padişahın yaptığı, işte Yıldız Sarayı bu padişah döneminde, yani veya yolda yürürken işte Abdülaziz bunları yaptı, Abdülhamit şunları yaptı gibi kendi kendime söylenip duruyordum. Yani başka türlü akılda tutmak oldukça zor. Osmanlı dağılma döneminden sonra 20. yüzyıl konusuna geçiyoruz. 20. yüzyılda yine savaşlarla vesaire çok uzun bir konu. Bu konuya da çok iyi çalışmanız gerekiyor. 20. yüzyıl konumuzdan sonra Kurtuluş Savaşı ve Kurtuluş Savaşı cepheleri konumuz olacak. Çağdaş Türk Tarihi. Çağdaş Türk Tarihinden yine iki soruyla, en az iki soruyla karşılaşacaksınız.
Arkadaşlar, Osmanlı tarihi konusundan, Osmanlı tarihinin tümünden toplamda 9-10 soru gelecektir. Bu yüzden Osmanlı tarihini iyi bilmeniz gerekiyor. Ve diğer önemli konu ise inkılaplar. İnkılaplardan yine 4-5 soru gelecektir sınavda. En az soru çıkan konumuz ise İslamiyet öncesi Türk tarihi. En fazla bir soru çıkabilir. Ama Türk İslam tarihi, İslamiyet öncesinden sonraki Türk İslam tarihi ünitesinden 2 soru çıkabilir sınavda. Tekrar söylüyorum, eğer ben yapabildiysem sizler de yapabilirsiniz. Bunun için emek vermeniz gerekiyor, çabalamanız gerekiyor. Size sınavda başarılar diliyorum. Zihin açıklığı diliyorum. Beni takip edip beğenirseniz, abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.